Ağabey.
Ve hatunları. Bu alpler suçlarının cezasını çekmek için getirildiler. Hükümleri bu obada verilecek.
Nedir suçları Ertuğrul Bey?
İhanet.
Alplerimizi kimse ihanetle suçlayamaz. Buna müsaade etmeyiz.
Alpler!
Ner?
Ertuğrul Bey'in dediği doğrudur.
Beybolat Bey'in haberi var mıdır bundan Ertuğrul Bey? O nerededir?
Diyeceğim her şeyi içeride diyeceğim size. Sen de ortağa gelesin Sırma Hatun. Bu alpler eşkıya kılığına girip bize pusu atmışlardır. Diğerleri hainliklerinin bedelini pusatlarımızla ödedi. Umuroğlu ahalisine ihanetlerini itiraf etsinler. Cezalarını bu obada çekip ibreti alem olsunlar.
Beybolat Bey bu hükme ne der?
Bu ihanetin başı oydu zaten.
Beybolat Bey, Ertuğrul Bey'le birlikte benim de canıma kastetmiştir.
Beybolat Bey niye bacısının canına kastetsin? Bu işte bir yanlışlık.
Beybolat Bey bugüne kadar sizden dahi gizlediği yüzünü aşikar et. Beybolat Bey albastıdır.
Hem alplerimizi idama mahkum edersiniz, hem de beyimizin albastı denen soysuz olduğunu söylersiniz.
Bu üç hainle İbilge Hatun şahittir.
Abla, ağabeyimiz albastı olamaz de. Yanlış anlaşılma yoktur. Beybolat Bey albastıdır.
Babamızın alnına bu kara lekeyi çalamaz. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir.
Ben tanığım.
Ertuğrul Bey'e dal kavukluk edip yanaşmak için yalan söylemediğin ne malum?
Sen kim olursun da benim huzurumda hakarete yeltenirsin? Söyleyene de inanacaksın, hükme de boyun eğeceksin. O dilin kem söz etmeye yeltenirse hepsini keser atarım. Defol git huzurumdan. Defol! Gayrı Beybolat Bey bir hain olarak ettiğinin bedelini ödemiştir.
Ki bizim de buna karşı boynumuz kıldan incedir.
Yapılmış asiliği kendimize yapılmış sayarız bilesiniz. Turgut, üç haini oba meydanına çıkarıp idam vaziyetinde bekletin.
Eyvallah. Buyruk senindir beyim.
Affet bizi beyim. Affet bizi beyim. Bizi arkadan vurmanın, birliğimize, beraberliğimiz herkes kendi gözleriyle görsün. Ve dahi unutmasın. Bizim töremizde ihanetin affı yoktur.